Ha, hiçbir şey yok. Biliyorum, elimde geziyor.
Çalacağız diye
Evet.
Benim köyde duramam.
Köyde yalnız duramam.
Hı hı. Çünkü kızlarım bana düşkün, torunlarım.
Ben geçen sene çocukları götürdüm. Bir ay.
Hiç gitmez.
Burası temiz hava. Evinde bir evi.
Gelecekleri yok. Hepsi 70-80 küsur yaşta.
Bunu koy sen Mümin abi.
Koyacağım.
Şimdi bu kozalakları dağdan topluyoruz. Yıkadık, topladık, kaynattık. Onun yemyeşil bir şurubu çıkıyor. Şu şekil. Ondan sonra onu kaynatıp reçel şurup yapıyoruz. Her şeye iyi geliyor yani. Benim eşim kullanıyor hep. Her şeye iyi geliyor. Çok faydalarını gördük. Bayağı bir zahmetli oluyor ama bayağı da faydaları çok. Acımsı güzel bir çam böyle sakızı tadı var. İlk defa bunu geçen sene akrabamın birine yolladım. Çok öksürüymüş. Doktorlara gitmiş. Hiçbiri iyi gelmemiş. Ben bunu dedim pekmez kaynattım. Kozalağı içine koydum. Kaynattım dedim. Bunu bir iç dene sen dedim. İçmiş, denemiş. Benden şimdi her zaman alıyor. Çok iyi gelmiş. Seviyorlar, içiyorlar yani. Hiçbir şikayet yok.
Aynen öyle ama.
Ben de çok korktum. Temiz doğanlar sen ne uğraştın?
Gerçi bizden gelecekleri iyi de akşamı.
Ne uğraştın?
Vallahi köyünüzün kıymetini bil. Sen de sakın gitme şeye.
Ama.
Eskişehir'e.
Kimse kalmadı.